Galatasaray camiası son günlerde transfer piyasasında büyük ses getiren bir gelişmeyle çalkalanıyor. Avrupa'nın önemli liglerinde boy gösteren ve ismi birçok dev kulüple anılan yıldız futbolcu İstanbul'a mı geliyor? Sarı Kırmızılılar yaz transfer dönemine damgasını vuracak hamlesini yapmak üzere. Avrupa'da gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çeken orta saha oyuncusu geçtiğimiz sezon 10 gol ve 14 asistle takımını zirveye taşımıştı. 26 yaşındaki yıldız futbolcu hem fiziksel dayanıklılığı hem de oyun görüşüyle modern futbolun en aranan isimlerinden biri. İsmi açıklanmayan bu yıldızın menajeri geçtiğimiz hafta İstanbul'da görüldü ve Florya Metin Oktay tesislerinde yöneticilerle yaklaşık 2 saat süren bir görüşme gerçekleştirdi. Görüşme sonrasında sızan bilgilere göre taraflar prensipte anlaşmaya vardı. Galatasaray yönetimi yıldız futbolcuya 3 yıllık sözleşme ve yıllık 4 milyon euro net maaş teklif etti. Bununla birlikte imza parası olarak da 3 milyon euro önerildiği konuşuluyor. Oyuncunun kulübüyle bir yıl daha sözleşmesi bulunmasına rağmen oyuncunun ayrılma talebini yönetime ilettiği ve Galatasaray'a sıcak baktığı belirtiliyor. Bu gelişme sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Sarı kırmızılı taraftarlar "Aslan geliyor, yeni Sneijder yolda" gibi yorumlarla heyecanlarını dile getirirken bazı spor otoriteleri bu transferin Türkiye Süper Ligi'nin marka değerine ciddi katkı sağlayacağını ifade ediyor. Teknik direktör Okan Buruk'un da bu transferde oldukça ısrarcı olduğu ve yıldız futbolcuyu takımda görmek istediği öğrenildi. Galatasaray, geçtiğimiz sezon şampiyonluğu son haftalarda ezeli rakibine kaptırmıştı. Bu nedenle yönetim bu yıl daha iddialı bir kadro kurmak istiyor. Yeni transferlerle birlikte takımın çehresi değişecek gibi görünüyor. Özellikle Avrupa kupalarında başarı hedefleyen Galatasaray, bu transferle sadece Süper Lig'e değil, Avrupa'ya da mesaj göndermeyi planlıyor. Henüz resmi imzalar atılmamış olsa da Galatasaray taraftarı her an gelecek müjdeli haberi bekliyor. Transferin birkaç gün içinde resmiyet kazanması ve oyuncunun İstanbul'a gelerek sağlık kontrollerinden geçmesi bekleniyor. Bu tarz gelişmelerden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni transferler, özel analizler ve futbol dünyasındaki son dakika haberleri için bizi takip etmeye devam edin.